Merhaba, bu fotoğrafa dikkatli bakın. Zaten süresi de burada yazıyor. Ne kadar kaldığı. Zaten bu havalimanı reklamı. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. İkinci denk gelişimde, ilk denk gelişimde bu video fikri aklıma gelmişti. Bugüne nasipmiş. Fotoğrafını çekmem. Bakın siz bulun. Yorumlara yazın. Videoyu durdurup yorumlara yazın. Yani durdurmanıza da gerek yok ama yine de yazın. Buradaki olay ne? 10 saniye bekliyorum. Tamam, bekledim. Gösteriyorum. Aman kız. Dın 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 dın. Dın dın dın. Bam bam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Eğer videoyu orada durdurup yorumlara yazmadıysan cevabı senin için 10 dakika bekletiyorum sizi. Hadi bay bay. Bu benim için çok sıkıcı olacak. Yani yapmasam mı? Ya da yok lan. Hadi lan, sizi seviyorum, hadi hadi. Hadi bay bay.